Merhaba arkadaşlar, Ateş Abi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda futbol bilginizi test edeceğiz. Efsane futbol bulmaca. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Futbolcuyu tahmin edebilir misin?
Parado no bailão, no bailão.
Doğru cevap Neymar.
Parado no bailão, no bailão.
Küçüklüğü verilen futbolcuyu tahmin edebilir misin? Arda Güler veya Kenan Yıldız. Doğru cevap Kenan Yıldız. Türkiye-Avusturya Euro iki bin yirmi dört maç skoru kaçtır? iki bir, üç bir veya bir bir. Doğru cevap iki bir. Pepe kime sarılıyor? Mbappe, Ronaldo, Neymar veya Messi? Doğru cevap Ronaldo. Jude Bellingham hangi mevkide oynuyor? Orta saha, defans veya forvet? Doğru cevap orta saha.
Va Messi, va, escapa Lionel, escapa del marca.
Ronaldo, finta contro finta, doppio passo, ancora Ronaldo, la
Hangi futbolcu daha yetenekli? Messi veya Ronaldo? Türkiye-Portekiz Euro iki bin yirmi dört maçında kendi kalesine gol atan oyuncu kimdir? Hakan Çalhanoğlu, Samet Akaydın veya Merih Demiral? Doğru cevap Samet Akaydın. Futbolcuyu tahmin edebilir misin?
Ve kupa almak ve oynamak çok mutlu. Mutlu.
Doğru cevap Barış Alper Yılmaz.
Ve kupa almak ve oynamak çok mutlu. Mutlu.
Küçüklüğünden futbolcuyu tahmin edebilir misin? Messi veya Haaland? Doğru cevap Haaland. Haaland kaç tane kırmızı kart aldı? üç, beş veya sıfır?
Doğru cevap sıfır. Resimdeki futbolcu nereli? Arjantin, İspanya, Portekiz veya Norveç? Doğru cevap Norveç. Arda Güler'in güncel transfer değeri? yirmi milyon, otuz milyon veya kırk beş milyon. Doğru cevap kırk beş milyon. Hediyeni seç. İki iyi, bir kötü hediye var. Dikkatli ol. Farklı olanı bulabilir misin? Türkiye Euro iki bin yirmi dörtte hangi ülkeye yenilerek veda etti? Fransa, Hollanda veya Portekiz? Doğru cevap Hollanda. Futbolcuyu tahmin edebilir misin?
Of course, it's nice to watch a football game, but it's
Doğru cevap Erling Haaland.
Of course, it's nice to watch a football game, but it's
Küçüklüğü verilen futbolcuyu tahmin edebilir misin? Ferdi Kadıoğlu veya Barış Alper Yılmaz? Doğru cevap Ferdi Kadıoğlu. Pepe Türkiye'de hangi futbol takımında oynadı? Beşiktaş, Galatasaray veya Fenerbahçe? Doğru cevap Beşiktaş. Yaralanmayı tahmin edebilir misin? Doğru cevap A seçeneği. Tatlı Ciro'nun babası kim? Icardi, Mertens veya Torreira? Doğru cevap Mertens.
Sence hangi futbolcu daha yetenekli, Neymar veya Mbappe? Euro iki bin yirmi dördün en yüksek piyasa değerine sahip takımı? İngiltere, Fransa veya Portekiz? Doğru cevap İngiltere. Futbolcuyu tahmin edebilir misin?
Uh, was a special year because I I moved.
Doğru cevap Cristiano Ronaldo.
Uh, was a special year because I I moved.
Küçüklüğünden futbolcuyu tahmin edebilir misin? Ronaldo veya Salah? Doğru cevap Ronaldo. Hangi futbolcunun piyasa değeri daha yüksek? Neymar, Haaland veya Bellingham? Doğru cevap Bellingham. Bu forma kime ait? Doğru cevap Ronaldo. Euro iki bin yirmi dört Merih Demiral'ın ünlü gol sevinci işareti. Özgürlük, Barış veya Bozkurt? Doğru cevap Bozkurt. Hediyeni seç. İki iyi, bir kötü hediye var. Dikkatli ol. Farklı olanı bulabilir misin? Mbappe hangi kulüpte forma giyiyor? Real Madrid, Paris Saint veya Manchester? Doğru cevap Real Madrid. Futbolcuyu tahmin edebilir misin?
Takımın aldığı galibiyetten ve attığım golden dolayı çok mutluyum.
Doğru cevap Arda Güler.
Takımın aldığı galibiyetten ve attığım golden dolayı çok mutluyum.
Küçüklüğünden futbolcuyu tahmin edebilir misin? Rodrigo veya Neymar? Doğru cevap Neymar. Kenan Yıldız Türkiye dışında nerenin vatandaşı? Hollanda, Almanya veya Belarus? Doğru cevap Almanya. Arda Güler kime sarılıyor? Doğru cevap Ferdi Kadıoğlu. Euro iki bin yirmi dört Türkiye en genç takım oyuncusu Semih Kılıçsoy, Arda Güler veya Kenan Yıldız? Doğru cevap Semih Kılıçsoy.
Samet maalesef. Kafa gol!
Sence hangi futbolcu daha yetenekli? Samet Akaydın veya Merih Demiral? Merih Demiral ve Ronaldo hangi takımda beraber oynadı? Real Madrid, Juventus veya Al Nassr? Doğru cevap Juventus. Futbolcuyu tahmin edebilir misin?
Por ser el quinto, que nunca jamás imaginé.
Doğru cevap Lionel Messi.
Por ser el quinto, que nunca jamás imaginé.
Küçüklüğünden futbolcuyu tahmin edebilir misin? Icardi veya Barış Alper Yılmaz? Doğru cevap Barış Alper Yılmaz. Messi kaç yaşında? otuz beş, otuz yedi veya otuz dokuz? Doğru cevap otuz yedi. Yaralanmayı tahmin edebilir misin?
Doğru cevap C seçeneği. Ronaldo Portekiz takımıyla kaç yılında Avrupa Şampiyonası'nı kazandı? iki bin yirmi dört, iki bin yirmi veya iki bin on altı? Doğru cevap iki bin on altı. Hediyeni seç. İki iyi, bir kötü hediye var. Dikkatli ol. Farklı olanı bulabilir misin? Messi kaç tane Ballon d'Or kazandı? beş, yedi veya sekiz? Doğru cevap sekiz. Futbolcuyu tahmin edebilir misin?
Bana göre ben interview hiç Türkçe'de yapmadım çünkü ben
Doğru cevap Kenan Yıldız.
Bana göre ben interview hiç Türkçe'de yapmadım çünkü ben.
Küçüklüğünden futbolcuyu tahmin edebilir misin? Arda Güler veya Bellingham? Doğru cevap Arda Güler. Euro iki bin yirmi dört'ü hangi ülke kazandı? İngiltere, İspanya veya Fransa? Doğru cevap İspanya. Bu futbolcu nereli? Doğru cevap Brezilya. Ferdi Kadıoğlu Türkiye dışında nerenin vatandaşı? Hollanda, Belçika veya İspanya? Doğru cevap Hollanda. Sence hangi futbolcu daha yetenekli? Haaland veya Bellingham? Haaland hangi mevkide oynuyor? Defans, sağ bek veya forvet?
Doğru cevap forvet. Futbolcuyu tahmin edebilir misin?
Biz her gün çok çalıştık.
Doğru cevap Ferdi Kadıoğlu.
Biz her gün çok çalıştık.
Küçüklüğünden futbolcuyu tahmin edebilir misin? Vinicius veya Mbappe? Doğru cevap Mbappe. Mertens nereli? Türkiye, Azerbaycan veya Belçika? Doğru cevap Belçika. Ronaldo hangisini tercih ediyor? Doğru cevap su. Türkiye Avusturya Euro iki bin yirmi dört efsane kurtarışı yapan kaleci, Altay Bayındır, Mert Günok veya Volkan Demirel. Doğru cevap Mert Günok. Hediyeni seç. İki iyi, bir kötü hediye var. Dikkatli ol. Farklı olanı bulabilir misin? Van Dijk Euro iki bin yirmi dörtte çok zorlayan oyuncumuz? Barış Alper Yılmaz, Ferdi Kadıoğlu veya Merih Demiral. Doğru cevap Barış Alper Yılmaz. Futbolcuyu tahmin edebilir misin?
I'm so proud. I'm so proud because, like you said,
Doğru cevap Kylian Mbappe.
I'm so proud. I'm so proud because, like you said,
Küçüklüğünden futbolcuyu tahmin edebilir misin? Messi veya İbrahimovic?
Doğru cevap Messi. Messi'nin kaç çocuğu var? bir, iki veya üç? Doğru cevap üç. Bu futbolcu nereli? Danimarka, Fransa, İtalya veya İngiltere? Doğru cevap İngiltere. Bellingham kaç yaşında? on dokuz, yirmi veya yirmi bir? Doğru cevap yirmi bir. Sence hangi futbolcu daha yetenekli? Ferdi Kadıoğlu hangi mevkide oynuyor? Forvet, sol bek veya sağ bek? Doğru cevap sağ bek. Futbolcuyu tahmin edebilir misin?
Bugün taraftarımız inanılmaz bir anlar yaşattı bize.
Doğru cevap Merih Demiral.
Bugün taraftarımız inanılmaz bir anlar yaşattı bize.
Küçüklüğünden futbolcuyu tahmin edebilir misin? Marcelo veya Bellingham? Doğru cevap Bellingham. Mbappe'nin idolü kim? Ronaldo, Pepe veya Messi? Doğru cevap Ronaldo. Ronaldo'nun küçük misafirini tahmin edebilir misin? Doğru cevap A seçeneği. Messi kaç tane kırmızı kart aldı? üç, sekiz veya on? Doğru cevap üç. Hediyeni seç. İki iyi, bir kötü hediye var. Dikkatli ol.
Farklı olanı bulabilir misin? Ronaldo kaç tane kırmızı kart aldı? üç, sekiz veya on bir? Doğru cevap on bir.